Sen kaç yaşındasın?
on bir.
Ne olacaksın ileride?
Elektronik mühendis olmayı hayal ediyorum.
İdolün var mı? Kimi örnek alıyorsun?
Ben kendim yapıyorum. Hiç kimseye örnek almıyorum.
Adamsın lan, gel lan buraya Allah. Neyin olsa mutlu olursun mesela ya?
Allah ne nasip ederse onu alırız.
Şükür de var.
Ha başka?
Bunları ben yapıyorum.
Öyle mi? Ne güzel başkanım ya.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Ne bu, bir de bir anlat bakayım bunu.
Bu fanımız yazın sıcaklıklara karşı, mesela Fırat Başkanım sürekli saçını sildiğinde dedim ben bunu direkt götüreyim, yardımcı olur.
Bunu yukarıda mı yaptın hemen? Vallahi süper ya.
Ben terimi silerken mi ürettim bunu?
Ya bir şey söyleyeyim mi? İşte Türkiye'nin geleceği burada işte. Var mı böyle bizim yapabileceğimiz bir şey?
Emrullah Fırat e, elektronik eşyalarla proje geliştiriyor sürekli. Şu anda güneş enerjili su pompası yapma çalışmasında şu an. Evet.
Tebrik ediyorum. Biz peki daha nasıl katkı sağlayabiliriz ya? Bu salondan şu anda boş göndermeyelim bunu yani.
Verdiğiniz şeye göre üretim yaparım diyor.
Burada ne var? Burada da bir sürü başka şeyler var.
Fener.
Vallahi çok güzel ya.
Onu da salonun ışıklarını yetersiz görünce mi ürettim?
Sen bunu ha. <laughs> Başkanım uygun görürseniz bu arkadaşa güzel bir malzeme desteği verelim. Al işte.
Bu sizde kalsın.
Türkiye'nin geleceği burada işte yani.
Bende kalsın.
Ben de senin bu videonu Selçuk Bayraktar'a izleteceğim.
Tamamdır.
Söz. Belki seni Baykar'a davet ederim. Tamam.